Selamun aleyküm. Ben Gang Beast. Yakında Limon Tayfa'yı da bir arada alacağız.
Altını delsene abi. Gelin size 2 dakika madem böyle chill takılıyoruz. Bir şey göstereceğim. Geliyorum. Hemen buradayım. Şu oyuncaklarımızı önümüze koyalım da bir birlikte bakalım ya. Baba ilk paketimiz bu. Bayılıyorum böyle şeylere ya. İlk paketimiz bu. Şimdi buradaki figürleri bir inceleyin. Ne var? Mavi bir doktor gibi bir şey var. Ondan sonracığıma turuncu... Ne bu? Ya tamam, mix karakterler işte. A rare gang beast hidden inside. Şöyle bir paketimiz var. Bu birincisi. Ama ben diyorum ki bunlar bence bu paketin içerisinden çıkartılmamalı. Yani bunlar burada durmalı. Böyle saklayacaksın bunu. Dikkat edin, koleksiyoncuların hepsi böyle saklıyor. Mesela oyuncak koleksiyonu yapan adamlar için belki bu, bilmiyorum ne kadar Gang Beast hakimler ama faydalı olabilir. Sonra bu var. Bak bunda hayvan figürleri görüyorum. Ben de yayından baktığım için OBS'ten tam net göremiyorum ama siz daha iyi görürsünüz. Ve Amerikan güreşi kafaları. Kedi, medi, bir şeyler. Şimdi ben de bakacağım. Süper kahramanlar lan bunlar bir nevi. 4 tane özel paketleri varmış. 4'ünden de yollamışlar anladığım kadarıyla. Bu ikinci paket. Aa, yollamamışlar. Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var. Bir de böyle çikolata gibi paketleri var. Bu çikolata gibi olan paketlerin içinden de figür çıkıyor. Açayım mesela. Bunları açayım bari ya. He? Collect all. 16 tane farklı şey varmış. Gerçi ben bir tanesini açmışım zaten. Burada fulya çıkmış. Aç abi. Açalım o zaman. Bayağı böyle açıyorsun. Harbi kafam kel gibi gözüküyor ya. Burada eziliyor burası. Kafam kel gibi gözüküyor ama değil ya. Allah Allah. Aa, anahtarlıkmış bu. Bunu açmamışım. Böyle bir anahtarlık var. Oh ya, şöyle sakin sakin yayın yapmak ne güzel. Acele etmeden. Benim açtığım paket böyle olan paket. Yani tekli yolladıkları. Hatta bu bence burada var. Gördüm ben bu figürü. Anda valla ortadakiyle eşleşti bak. Ortadakiyle aynı bu karakter. Şunu da açalım. Bu da aynı karakter, içlerinden bir tanesi.
Bundan bizim ekiptekilere de vereceğim bu arada. Yani Gang Beast'i bizle oynayanlara vereceğim. Lan poşetleri çok güzeldi. Bunu niye açtık ya? Tamam, bu anahtarlıkları kullanırız. Bir de böyle içinde ne olduğu belli olmayan figürler var. Ama bunları açmayayım. Amına koyayım, ne olacak ya? Oo, efsane karaktermiş. Netle. Ne? Keşke sizin oynadığınız tipler olsaymış. Oğlum adamlar bizim oynadığımız tipler için oyuncak üretmez herhalde. Bu da böyle. Bu güzelmiş, bu karakteri sevdim. Şunu da açalım. Açtık madem. Ha. Ana. Gördünüz zaten. Bu paket halinde olanların içlerinde bunlardan var. Bunları veririz birilerine. Bizim ekipten falan. Şunları da koyalım. Ondan sonra cima. Oo, oo. Büyüğü de var lan. Kocaman. Bayağı büyükmüş. Anahtarlıklar çok iyi. Şimdi dur bak, bir tane daha anahtarlık gösteriyorum. Dün gösterdim gerçi ama bunu. Burada tam benimle alakalı olarak baltamız var. Materyali falan bayağı malzemesi kaliteli. Bunlar Sony'den, yani Sony'ye gittiğim zaman verdiler. God of War'un eşantiyonları. Bu yaka kartının aslında ipi. Bu da God of War için. Geç. Bu da anahtarlık. Bu da anahtarlık. Şimo'yu netliyor. Bu ambalajını göstermek için tuttum kameraya. Bakalım bunun içinde ne var. Açıl lan! Açıl lan! Bu sticker ya. Geçen gün. Evet. Bu aslında en düşük parça gibi gözüküyor ama en kıymetlisi bu bana sorarsanız. En kıymetlilerinden bir tanesi. Bunu laptopuna yapıştırırsın, okul çantana, aman defterine yapıştırırsın. Güzel düşünmüşler bunu. İlk dövme sandım. Sait hemen kaptı bir tane. Bu metal bir şey. Ha, bu ne lan bu? Ben bunu un kurdu keserim lan. Harbiden ha, tam un kurdu attı bu. Morio kurdu, un hamam böceği. Hayvanları beslerken.
Konsola yapıştır. Onun için değil sanki abi. <laughs> Benim var ya karınca şimdi odasında Riot Games'in plexi böyle bir tane zımbırtısı var. Bak bunu görmediniz daha önce. Yani Instagram'da unutmuşum bunu. Bak baba. Ajanda gibi. Ajanda mı bakacağım ya da defter. Logo, şeye bak, üzerindeki motife bak. Uy, God of War Ragnarök. Güzel. Bu çok güzelmiş. Keşke bundan da iki tane aşırsaydım ya. Bunlara bana çökecekler. Bunların hiçbiri bana kalmaz. Eve her gelen böyle bakayım şuna falan. En güzel parçaya geliyorum. Görünce çıldırdığım parçaya geliyorum bak. Kutu bu. Bundan iki tane aşırdım. Anlattım geçen gün. Birini Mert'e hediye etmek istedim çünkü. Hani oynuyor oyunu falan. Serisini yapıyor. Bayılır buna diye arkaya koyar. Ama bu ne? Kalem. Bu müthiş bir şey. Bunu çalışma masana bir yerine koyacağım böyle. Duracak. Tak. Çiz. Tak kapat. Bundan iki tane çaldım. Biri Mert'in. Bir de PlayStation var. <laughs> Fark ettiniz mi? Hala PlayStation açmadım. Bak şurada kutusu duruyor ya. Şaka gibi bir adam. Vallahi ben bu tip şeylerle mutlu oluyorum. PlayStation'a falan beni kandıramazsınız. <laughs> Bunları bir ayırayım. Aa, bir de Gang Beast'in bunları var.
Vay. Selamun aleyküm. Ben Gang Beast. Yakında Limon Tayfa'yı da bir arada olacağız.
Altını delsen abi. Fikri yarrak. Holmes'ün bunun birini Holmes'e verebiliriz. Bak şu tam Holmes'lük.
Koy. PlayStation'da açayım mı lan? Hiçbir nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Vallahi nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ya. Çıktığından beri ilk defa evime PlayStation girdi. Oğlum kutu açılışı normal içerik ya. Açayım hatta, açayım lan dur. Götümü göstermeden açayım size. Kim büyütü? Ya büyütmeyeyim. Millet kameraya değil bana odaklanıyor, sonra sinirim bozuluyor. Aç abi, aç abi. Şunu vermişler. Tek kol. Horizon Forbidden West. Kaç para oldu lan şu an bunlar? Kaç para PlayStation? Düşünüyorum PlayStation'ı bilgisayara bağlayıp ne oynayabiliriz? Yani hikayeli şöyle Detroit kafası bir oyun yok mu oynayak ya? Hem test etmiş olurum. Yok, God of War değil de. O bu nasıl bir kutu ya? Ulan kaç parça bu ya? Hop, oyunun key'i varmış burada. He, araklar mısınız falan. Asla okumayacağımız guide'lar. Oo, kol. Güzel. Şeyi güzel. RDR2 mi? Aa, UFC. Bak UFC oynarım. Elektrik. Type-C kol için. Bu ne? FIFA oynanır. FIFA olur. Arada bir. Bu asma aparatı. Dönüyor. Kol standı mı bu? Stand. Peki konsolun standı mı yoksa şeyin mi? HDMI kablo. Tam bir parça daha açıldı. Ya Allah bismillah. İkisinin de nasıl oluyor lan o? 2 USB, bir LAN, bir HDMI var. Açma tuşu buradan. CD kısmı buradan. Type-C önde, USB önde. Altı boş. Bakayım. Aa, buraya giriyor bu. Bunu böyle koyuyorsun. Tamam. Kolla bilgisi yokmuş anladığım kadarıyla. Böyle. Ne güzel. Bunu ben bir spreyle boyayayım ya.
Evet, bana herkese PlayStation dağıtırlarken vermemişlerdi. 2 sene bekledim. Sonunda verdiler sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden. <laughs> Alacağım. Alacağım. Olsun be. Geç olsun, güç olsun, geç olsun, geç olsun, güç olsun, hangisi dersin? Kırdın kırdın. Yok lan kırmam. Vallahi sağ olsunlar. Yeni tanıştık ya. Onlar da haklı gerçi. Benim yaptığım içeriğin bir alakası yok tabii bir noktada. Güle güle kullan. Sağ ol arkadaşım. Sende de yoksa umarım sende de olur en kısa sürede. Ama kolu çok beğendim. Kol bayağı iyi yani. Bak geldi. Dördüncü kara sinek geldi. Şerefsizler yukarıdan talimat alıyorlar ya. 14. de düştü. Devam. 15 çıkıyor. Bitmiyorlar ya. Bu PS yok mu yapamıyorum ben. Hayır hayır. O hikaye nasıl oldu biliyor musun? God of War mevzusu çıktı işte. İşte Sony ile iletişime geçtik. Ya onlar geçti benimle. Dediler God of War hani oynayacak mısın? Dedim ki PlayStation yok ki. Bir şaşırdı, bir <laughs> şaşırdı. Nasıl yok ya dedi. <laughs> Dedim yok. Ya yok bende. Niye yok dedi ya. Dedim 4 kullanıyorum ben hala. <laughs> Sonra orada Emri Vaki'yi bir koydu. <laughs> Dedim ki yollamadınız baba, benlik bir şey yok dedim ya, ne yapayım. Tabii onlar böyle benden kutu açılışı falan istemedi sağ olsunlar. Direkt hani verdiler işte içerik yapmama yardımcı olması için. Ama ben açtım. Acımışlar abi sana. <laughs> Şimdi Türkçe dublajlı PlayStation oynayabileceğim hikayeli oyun söyleyeyim bana. Bakın game süresi, oyunu bitirme süresi 7 saati geçmesin. 7-8 saati geçmezse okeyim.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.